Üç yıl sonra yapılacak olan seçime odaklanmış bir iç yarış var. İktidar, Sayın Erdoğan'dan başka kazanabilecek bir aday çıkaramayacağı kuşkusu, korkusu içinde Erdoğan'a ebedi Cumhurbaşkanlığı verme peşinde. Muhalefet de sanki üç ayrı parti varmış gibi üçlü zirveler yaparak bir alternatif Cumhurbaşkanı adayı çıkarma peşinde. Ya arkadaşlar, iktidara söylüyorum. Bu deprem felaketinden sonra birinci vazifeniz İstanbul depremini düşünmektir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na söylüyorum. Senin işin bir, ne zaman yapılacağı belli olmayan seçime hazırlanmak değil, İstanbul depremine hazırlanmaktır. Değerli genel başkanlarımız, Gelecek Deva Saadet Grubu'nun değerli milletvekilleri, Yeni Yolumuzun değerli milletvekilleri, Anadolu'muzun değişik yerlerinden grubumuzu teşrif eden değerli misafirler ve sivil toplum kuruluşları olarak alanımızda bulunan emekli kardeşlerimiz, engelli kardeşlerimizin temsilcileri, bizleri ekranları başında izleyen aziz milletim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle geçtiğimiz günlerde bir operasyon geçiren Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye sağlık ve şifa dileklerimi iletmek istiyorum. İnsani ilişkiler siyasi gerilerin hep ötesindedir. Birbirimizin hayrı için dua etmek, Allah Sayın Bahçeli siyasi faaliyetlerine aynı tempoyla devam etmesini de Yeni Yol Grubu adına e, dileklerimizi de iletiyorum. Özel bir selamım var. Aslında özel iki selamım var. Birisi yurt içinde, birisi yurt dışında. Birinci selamım Kahramanmaraş'a. Bugün on iki Şubat. Kahramanmaraş'ımızın emperyalist güçlere karşı bir şehrin nasıl direndiğini göstererek ayağa vatan sahip bekliyordu. Şehirleri sahip bekliyordu. Bir yiğit insan günün yıl dönümü. Ülke kuşatılmıştı. Ümitler kırılmıştı. Vatan sahip bekliyordu. Şehirlerimiz sahip bekliyordu. Bir yiğit insan, bir garip Müslüman kadının iffetine uzanan ele gerekli cevabı verdi. Sütçü İmam. Ve bir kahraman alim Kahramanmaraş Ulu Camii'ne çıktı ve şu hükmü verdi.
Bu şehirde kafir bayrağı dalgalandığı sürece cuma namazı kılmak caiz değildir. Ve bir halk ayağa kalktı bu sözler üzerine. Dar etti dünyayı Fransız sömürgeci askerlerine. Onlara selam olsun. Ve onlar gibi ayağa kalkan Gaziantep'e, Şanlıurfa'ya, bütün illerimize selam olsun. Eğer bugün Cumhuriyetimiz varsa değerli arkadaşlar, emperyalizme, sömürgeciliğe karşı insanlığın vicdanı olduğu için vardır. Ve eğer bir gün bu Cumhuriyet gerçek bir dünya lideri ülke olacaksa aynı değerler üzerinde ayağa kalkarak olacaktır. Bu konuya döneceğim ve özel bir selamı ayrıca ileteceğim. Ama Kahramanmaraş demişken bu gurur gününde bir hüznü de tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Geçtiğimiz gün altı Şubat'ın sabahı saat sıfır dört sıfır yedide Kahramanmaraş'taydım, Ebrar sitesinin önünde. Daha sonra kabristanlığı ziyaret ettik taziye için. Nice acılı hikayeler dinledik. İki yıldır sarılmayan yaraların hikayelerini dinledik. Sonra oradan Kırıkhan'a geçtim. Daha önce de Osmaniye'ye uğramıştım, Adana'ya uğramıştım. Kırıkhan'a, Antakya'ya, Defne'ye geçtim. yirmi dört saat içinde neredeyse adım basmadı, atmadığımız yer kalmadı deprem bölgesinde. Acılar dinmemiş kardeşlerim. Bakmayın iktidarın propaganda makinesine. Konteyner kentlerde geceleri geçirdim. Karanlık geceleri. Ve o konteyner kentlerde gördüğüm tablo şuydu. Artık konteyner kent daimi kent haline dönüşmüş. Geçen hafta Malatya ve Adıyaman'ı paylaşmıştım. Bu hafta gördüğüm tablolar daha da üzücüydü. Şu anda altı yüz doksan bir bin, evet altı yüz doksan bir bin vatandaşımız konteyner kentte yaşıyor. Gündemimiz yoğun olduğu için kısaca iki üç meselenin üzerine duracağım. Sonra diğer selamımı ileteceğim. Bir mesele şu, Osmaniye'de konteyner kentte kadınlar ayaklanmıştı ben gittiğimde. Oturdum dinledim. Müdürüyle de konuştum. on Şubat iki gün önce elektrik ve su sayaçları takılacakmış konteyner kentlere, konteynerlere. Ve halktan elektrik ve su almaya baş, parası kesmeye başlayacaklarmış. Ödemeyenleri de çıkaracaklarmış. Söz verdik konteyner kentteki kardeşlerimize. Eğer böyle yaparlarsa gelir hepimiz üç parti Yeni Yol grubumuz adına o konteyner kente tekrar tekrar geliriz. Kimse konteyner kentteki o mazlum, mağdur, mahzun vatandaşlarımızın elektriğini, suyunu kesemez Allah'ın izniyle.
Geçen hafta rakamları verdim, tekrar vermeyeyim. Ama bir rakam vereyim ki ortadaki bu başarı hikayesinin ne kadar yalan olduğu ortaya çıksın. Kırıkhan'da ilçe başkanımız Cuma Bey depremzedeler için verdiği mevlütte birlikteydik. Kırıkhan'da yirmi sekiz bin hak sahibi var. Verilen ev, ev verilen ev ne kadar biliyor musunuz? Sadece iki bin. Yüzde ondan aşağıda. Bu hızla gidilirse Kırıkhan gibi bir ilçede bütün hak sahibi ev almaları on yıl sürecek. on yıl. Peki ev alanlardan da bir örnek vereyim. Antakya'da, konteyner çarşıda birisi önüme geçti çay içerken. Oturdu yanıma. Dedi ki bana dört ay önce ev çıktı diye yazı geldi. Gösterdi yazıyı. Dört aydır hala nerede evim çıktığını, nereye oturacağımı bilmiyorum. Sadece bir düz yazı. Kura çekilmiş, ev çıkmış. Ama nerede oturacağını bilmiyor. Ortada adres bile yok. Böyle bir tablo karşısında hala iktidarın iki yıl sonra bir başarı hikayesinden bahsetmesi sadece gülünç ve acı bir komediden ibarettir arkadaşlar. Acı bir komedi. Trajikomik bir durumla karşı karşıyayız. Bu konuyu gündemden düşürmememiz lazım. Değerli Genel Başkanımızın da vurguladığı gibi İliç, Kartalkaya, Soma, nice nice e, faciadan sonra hep aynı acı yaşandı. İkinci teşekkürüm, Kahramanmaraş kadar bir yer, ondan biraz büyük. Erzurum'dan biraz küçük. Konya'nın yarısı kadar. Kahramanmaraş'ın nüfusun üçte biri kadar bir ülkeden bahsedeceğim. Belize. Birçoğumuz muhtemelen haritada yerini gösteremeyecektir. Karayipler'de bir ülke. Şimdi Trump'ın Amerika Körfezi diye değiştirmeye çalıştığı Meksika Körfezi'nde bir ülke. Belize Başbakanı John Briceño'ya buradan selam iletiyorum. Bir grup kuruldu, Lahey grubu diye. Dokuz ülke var. İçinde Kahramanmaraş gibi vaktinde Fransız sömürgeciliğine karşı direnmiş, onun kadar takriben yüz ölçümü olan, onun üçte biri kadar olan nüfusu olan Belize, her an Trump'ın saldırısına muhatap olan Belize bu dokuz ülkeden birisi ve Gazze için ayağa kalktı. Selam olsun Belizelilere. Ve dahi selam olsun Bolivya Başbak- Başbakanı, Cumhurbaşkanı Luis Arce'ye, Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro'ya, Küba Cumhurbaşkanı Diaz Canel'e, Honduras Cumhurbaşkanı Castro'ya, Malezya Başbakanı Enver İbrahim'e, Namibya Başbakanı Geingob'a, Senegal Cumhurbaşkanı Macky Sall'e ve Güney Afrika Cumhurbaşkanı Ramaphosa'ya. Bu dokuz ülke bir araya geldi ve bir bildiri yayınladı.
Trump'ın bu tehditleri karşısında bir bildiri yayınladı. Ne diyor bildiri bakın. İsrail'in işgalci, uzun bir bildiri, ben sadece çarpıcı kısmını okuyacağım. İsrail'in işgalci güç olarak Gazze ve işgal altındaki Filistin topraklarında Filistin halkına yönelik soykırım eylemlerinin nedeniyle kaybedilen hayatlar, geçim kaynakları, topluluklar ve kültürel miras için yas tutarak, bu tür uluslararası suçlar karşısında kayıtsız kalmayı reddederek, Filistin devletindeki İsrail işgalini sona erdirme ve Filistin halkının bağımsız bir Filistin devleti kurma hakkı da dahil olmak üzere devredilmez kendi kaderini tayin hakkını gerçekleştirmesi için destekleme yükümlülüğümüzü yerine, yükümlülüğümüzü yerine getirmek kararlılığıyla Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı'nın yirmi altı Ocak, yirmi sekiz Mart ve yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihli ihtiyati tedbir kararlarını uygulamak, İsrail'e silah, mühimmat ve ilgili ekipman sağlanmasını veya transferini önlemek, limanda askeri yakıt ve silah taşıyan gemilerin demirlemesini önlemek doğrultusunda bundan sonra İsrail'in Filistin devletini işgaline son erdirmek ve Filistin halkının bağımsız devletini kurma hakkını gerçekleştirmesi önündeki engelleri kaldırmak üzere bir arada hep beraber direneceğiz. Arkadaşlar, gönül isterdi ki burada Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da olsun. Yok arkadaşlar, yok. Gönül isterdi ki bu dokuz ülkenin yanında elli yedi Müslüman ülke de olsun. Sadece iki Müslüman ülke var. Malezya ve Senegal. Dün haberleri izliyorum. Trump'ın yaptığı görüşmeler ve açıklamalar bugünkü grupla ilgili e, çalışmamı yürütürken uluslararası haber kanallarını bir Filistinli kadının şu seslenişine şahit oldum. Bizi bombaların patlaması değil, sessizlik korkutuyor. Aynen Aliya'nın Bosna'da verdiği mesaj gibi. Şimdi gelelim bütün bu tablonun analizine. Önce şunu ifade edeyim. Trump iş başına gelmeden daha seçimler yapıldığında bu kürsüden dünya artık değişiyor, herkes her şey farklı olacak diye defalarca uyardım. Sizler şahitsiniz. Evet, dünya değişiyor. Bakın neler oluyor. Trump, İkinci Dünya Savaşı sonrasında o acılar üzerinde insanlığın ürettiği bütün kurumları ve değerleri yerle bir etmeye kararlı. İnsan Hakları, Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi'ne dayanan İnsan Hakları Konseyi'nden çekildi ve Birleşmiş Milletler'in özünü yok etti. Birleşmiş Milletler UNESCO'dan, UNRWA'dan, Dünya Ticaret Örgütü'nden, Dünya Sağlık Örgütü'nden, Kana- çekildi. Gazze, Kanada'dan, Meksika'dan, Danimarka'dan toprak talep etti. Yani şu anda uluslararası hukuk fiilen yoktur arkadaşlar. Herkes ayağını ona da göre denk alsın. Kimse artık kendi sınırın bütünlüğünden e, e, emin olamaz. Dün alüminyuma ve demire yüzde yirmi beş vergi getirdi. Önemli değil, her ülke vergi getirir diyeceksiniz. Bu ne demek biliyor musunuz? Dünya Ticaret Örgütü'nün dibine dinamit koymak demek. Serbest ticaret ilkesinin yok olması demek. Bundan sonra herkes gümrük duvarlarını yükselterek dünya birbirine ticaret yapamaz hale gelip Amerika'nın tek taraflı emperyal bir düzenin kurulması demek. Bu yeni düzenin adını söyleyeyim size. Bu yeni düzen yeni emperyal sömürgeciliktir. Buna hazır olalım. Kimse köşesinde, evinde, yatağında rahat uyumasın. Buna hazır olalım. Ne diyor Gazze konusunda Trump? Bir kere şunu söyleyeyim. Yine değerli Genel Başkanımız Mahmut Bey de bahsetti. Cumartesini tehdit olarak söyledi. Dedi ki cumartesi gecesi saat on iki. Dün gece, dün bütün haber kanalları yayınladı. Saat on ikide eğer bütün esirler serbest bırakılmazsa Gazze'ye cehennemi yaşatacağım. Ya Gazze zaten cehennemi yaşamış. Oradaki şehitler cennete yürümüş. Ya ey Trump, cennete yürümüş. Dünya cehennemini